Hatta bir tane çuval doldururken 2019 yılında açtığımız fabrika bu yıl itibariyle en iyi sezonumuzu yaşıyoruz. Çok şükür Allah'a. Sezonumuz iyi. Yağlarımızın kalitesi her yıl daha da artıyor. Nasıl artıyor? Artık kasalama sistemine geçiyoruz yavaş yavaş. Günübirlik sıkıyoruz zeytinleri ve yağın kalitesi artıyor. Zaten Gökçeada'nın zeytini ve zeytinyağısı Türkiye'de başka hiçbir yerde yok. Bir tek İspanya'da var. Ladolya cinsi zeytinimiz var. 500 yılla 700 yıl arasında zeytin ağaçlarımız var. Haliyle bunların da zeytinyağısı çok nefaseti farklı ve güzel oluyor. Ayrıyeten 2019 yılında kurduğumuz zeytinyağı fabrikasında zeytinin çekirdeğini ayırma makinamız var. Bu makineden ayırdığımız zeytin çekirdeği de doğal olduğu için, kalorisi yüksek olduğu için kömürle aynı ayarda, ithal kömürle aynı ayarda kalorisi var. Hiçbir çevre kirliliği yapmıyor. Doğa dostu bir yakıt. Biz de kaloriferlerimizde zaten burada da vatandaşlara da sunuyoruz uygun imkanlarla. Dışarıda 3500 lira tonu satılıyor. Biz burada fabrikamızda 2500 liraya satıyoruz. Bütün Gökçeadalılar faydalanıyor. Bu fabrikayla beraber fabrikayı kurduğumuz zaman birçok yönde atılım yaptık. İşte önce insanlar güzel yağ yesin, erken hasat yapalım, yağlarımız güzel olsun. İkincisi de zeytin çekirdeğini de ayırarak onu da ekonomiye kazandırdık inşallah.
Bu da fabrika buraya kuruldu. Bize de çok yakın. Çok güzel güzel yağ çıkarıyor. Yeni fabrika, yeni sistem fabrikamız. Çok güzel. Biz memnunuz yani. Çok iyi de çalışıyor.
Nasıl geçiyor sezon?
Sezon bu sene iyi. Zeytinlerde iyi verim var.
Fabrika kuranlara teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir organizasyon yapmışlar arkadaşlar. Yani yağ kaliteli, zeytin kaliteli. Ama ada tanıtılmakta geç kalınmış. Ada hep işte Gemlik, Aydın oralar şey olmuş ama adada inşallah bundan sonra tanıtılacak.
Buraya için çok memnunuz bunun kurulduğuna. Yağlarımız çok güzel, temiz çıkıyor, iyi oluyor. Çok memnun olduk buranın böyle işlenmesine.
Zeytinyağı fabrikasına geldim zeytin çıkartmak için. Fabrikadan memnunuz. Günübirlik zeytin çıkartıyoruz. Yağlardan memnunuz.